Merhaba binciler, ben Osman ve bugün sizlerle beraber elli abone özel kanal tanıtımı çekeceğiz. Bugün benim arkadaşım Mete'nin kanalı olan YouTube delisini size göstereceğim. Bu kanala da abone olmayı unutmayın. O da kırk beş abone. Ben elli aboneyim. Siz ona, ona da abone olmayı unutmayın. Onu takip ederseniz sevinirim. Onun da bir sürü videosu var. Biz ilk YouTube'a başladığımızda Süper İkili diye bir kanal açmıştık. Sonra o Müthiş Müthiş Kardeşler diye oldu. Sonra Kral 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 Kardeş oldu. Sonra da Osman Mete ve Mete oldu. Şimdi Süper Bonnie oldu. Bu, bundan dolayı Mete ile şu anda konuşamıyoruz. Böyle Mete introlar yapıyor. Göstereyim. İşte bu Mete'nin bir tane introsu. Burada left'in üzerindeki bestelem.
Merhaba seyirciler.
Burada böyle altta yorumları da okuyabilirsiniz.
Biliyorsunuz. Girişim normalde farklıydı. Şimdi değiştirdim. Neden?
Burada Mete Ultimate Custom Night çektik. Burada elinde sonunda yaptım diye bir şey var. Burada ablama özel in, isteyene yapabilirim yazacak. İnterne olmuş. Burada Mete sevmediği kanal vardı. Onu ha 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 diye korkusu yapmaya çalışmıştık. Daha ne var ki bu? Artık yeni işe başladım diye video var. Burada beni kaçırdı yardım edin diye bir şey var. Takipçime intro diye bir şey var. Çok güzel bu sefer diye bir şey var. Bakın iki var. Abone ol ismi çıksın var. Intro güzel mi var? Burada Freddy ile beş gece bölüm iki var. Burada bölüm bir var. Minecraft bizim hikaye animasyon var. YouTube dünyam var. Film başlığı var. Korku evinde videosunu biz, biz çok zorlanarak çıkmıştı. Burada biz boksçuyuz diye videosu var. Burada gülmeme challenge var. Burada Five Nights at Freddy's var. Burada FNAF Freddy diye şey olmuş. Burada fake video var. Burada yeni motorum diye bir şey var. Burada boks videosu var. İşte. Kısacası bu kanala da abone olursanız sevinirim. Bu kanal benim arkadaşımın kanalı. Abone olanları çok seviyorum. Görüşürüz.